Şimdi kanser ağrısı, tabii kanser biliyorsunuz çok büyük bir sorun. Her yıl dünyada 10 milyona yakın kişi kanser nedeniyle ölmektedir. Kanserde de gördüğümüz ağrı çeşitleri var. İşte basıya bağlı en fazla neden kanserin kendine bağlı. Yani kanserin yayılması ve basısına bağlı. İşte yapılan tedaviye bağlı ağrılar. İşte kemoterapi dediğimiz ilaç tedavisi, radyoterapi ve kemoterapi, radyoterapi ve cerrahiye bağlı ağrılar. Bir de başka ağrılar da olabiliyor. Şimdi kanserde hangi çeşit ağrı ve hangi kanser varsa ona göre biz tedavi yapıyoruz. Ama bir kanser hastasını gördüğümüzde öncelikle medikal tedavi dediğimiz ilaç tedavisi yapıyoruz. Onu da basamak şeklinde yapıyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü basamak var. Yani onlarda kullandığımız ilaçlar var. Tabii o ilaçlardan işte biz en basit ilaçlardan non-opioid dediğimiz işte non-steroidler, parasetamoller, onlardan başlıyoruz. Onun yanında adjuvan ilaç dediğimiz yardımcı analjezi dediğimiz antidepresanlar, işte antikonvülzan denilen ilaçlar kullanıyoruz. Yani bir medikal tedavi yönü var hastanın. Bu medikal tedaviyle, yani ilaç tedavisiyle %75 hastayı biz sağaltabiliyoruz. Ağrılarına çare olabiliyoruz. Ama o kalan %25 hastada biz işte girişimsel ağrı tedavisi denilen yöntemleri kullanıyoruz. İşte algolojinin esas oradaki becerisi veya yaptığı uygulamalar hastalarda ağrıyı sağaltıyor. Onlar da normal kateter dediğimiz, yani epidural bölgeye, ağrı sinirlerini taşıyan bölgeye kateter takmaktan kordotomi dediğimiz çıkan ağrı yollarının bloke edilmesine kadar çok çeşitli uygulayabileceğimiz yöntemler var. Hangi çeşit bir kanser ağrısıysa ona yönelik medikal tedavi ve devamında gerekiyorsa girişimsel ağrı tedavisi uyguluyoruz.